Sevgili arkadaşlar, Bursa'da Yeşil Camii'nin önündeyim. Ee, bu Ramazan gününde inanılmaz hikmetli mesajları gördüğüm bazı yazıları görünce sizinle bunu paylaşmak istedim. Yeşil Camii'nin son cemaat mahfilinin olduğu bu cephe kısmı hem müthiş sanatlarıyla, yani İslam sanatlarının bu harika motifleriyle, mukarnaslarıyla e, insanı gerçekten görsel zevklere duyurmasına rağmen bir yandan da Hazreti Ali'nin o kadar hikmetli, o kadar güzel sözleri yazılmış ki bunu sizinle paylaşmak istedim. Şöyle bir bakalım. Bakın, bir pencere, lokmalarla çok güzel, yatay dikey kısımlar birbirine bağlanmış. Etrafında harika mukarnaslı üç sıra biçimli bir çerçeve ve bunun etrafında da Hazreti Ali'nin hikmetli sözleri, çok güzel sözleri. Bakın burada neler yazıyor. Bize verdiği mesajlar o kadar güncel ki, yani bu yazılar bin dört yüz sene önce yaşamış olan Hazreti Ali'nin sözleri yazıldığı zaman bundan altı yüz yıl öncesi Yeşil Cami, fakat verilen mesajlar bugün hala çok canlı. Bakın şuradan başlayalım. Şu yazı öncelikle çok hoşuma gitti. Şurada üst kısmı biraz e, silik olsa da e, Kâle Ali radıyallahu anh ennâsu bi zamanihim eşbehu minhum bi âbâihim yazısı var. Şurası eşbehu bi âbâihim kısmı burada. Anlamı şu. İnsanlar e, babalarının zamanlarından daha çok kendi zamanlarına aittirler. Yani adeta günümüzde hala meşhur tartışma konusu olan kuşak çatışmasına işaret etmiş Hazreti Ali. Bize şu mesajı vermiş adeta. E, oğullarınızı kendi zamanınızdaymışsınız gibi eğitmeye çalışmayın. Onlar başka bir zamanda yaşıyorlar. Babalara bir mesaj var. Siz başka bir dönemin insanlarıydınız. Onlar başka bir dönemin insanları. Hazreti Ali'nin bu sözü ne kadar güncel bakın. Ennâsü bi zamanihim eşbehu minhum bi âbâihim burada yazılmış. Diğer kısımlarda yine Hazreti Ali'nin mesela şu. Kâle Ali. Yine Hazreti Ali'nin e, söylediği bir söz. Men nazara i'tebara. Kim iyi gözlem yaparsa, bakarsa ibret alır. Yani gözlem yapmak aslında hem başarı içinde hem bu hayatı anlamlandırmak için de en önemli şey. Kim daha iyi gözlem yaparsa, etrafını kim daha iyi anlamaya çalışırsa o kazanır. Men nazara i'tebara. Kim dikkatli nazar ederse o ibret alır. Sonra bakın şurası da çok ilginç. Zannul akili kehanetun. Akıllı bir insanın zannı kehanet gibidir. Gerçekleşir. Herkes bir zanda bulunur. Fakat bu zanlar tutmayabilir. Fakat akıllı bir insan öyle bir öngörüye sahiptir ki bu kehanet gibi gerçekleşir diyor. Bu da Hazreti Ali'nin sözü. Çok ilginç. Zannul akili kehanetun. El hayru bitemamihi. Bu çok sık karşılaştığımız bir söz. Hayırlı olan iş, tamam olan iştir. Ve şurada yine Hazreti Ali'nin bir sözü. Bu da şöyle başlamış.
Kâle Ali keremallahu veçehu. Allah yüzünü ak etsin. Hazreti Ali buyurdu ki lev kuşifel gitâ'u ma ezdettu yakinen kısmı kazınmamış. Bu yazılar neden yarım bırakılmış? Bu arada bunu söylemiş olayım. Rivayete göre e, Sultan Çelebi Mehmet beşinci Osmanlı Padişahı zamansızca vefat edince e, çok seven, onu çok seven işçiler, sürekli bahşiş, akçe dağıttığı işçiler padişahın ölüm haberi gelir gelmez çalışmayı bırakmışlar. O yüzden buradaki son cemaat mahfili, yani üzerimizde şu anda revakların olması gerekirken revaklar yok ve mermer işçiliği yarım. Mermer işçiliği yarım olsa da yine de yazılar e, büyük ölçüde tamamlanmış. Bakın burada ne demiş? Hazreti Ali, Allah onun yüzünü ak etsin, buyurdu ki lev kuşifel gitâ'u. Gita perde demektir. Eğer perde kaldırılmış olsa benim yakinim artmazdı. Yani Allah'a öyle bir iman besliyorum ki ben Allah'ı direkt görmüş olsam ona daha fazla iman etmiş olmam. Yani Allah'ı görüyor gibi iman etmiş vaziyetteyim. Onu görüyor gibi ibadet ediyorum. Dolayısıyla perde kalkmış olsa benim yakinimde hiçbir artış olmaz diyor Hazreti Ali. Son olarak da şuradaki e, pencerenin alınlı kısmında çok güzel bir Rumili, Hatayili motiflerin çerçevesinde güzel bir yazı var. O da sağ alttan başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bu Kur'an'dan bir ayet. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Sonra ortadan sonra soldan aşağıya şöyle devam etmiş. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslima. Yani Allah ve melekleri peygambere salat ederler. İyi iman edenler siz de peygambere destek olun, salavat getirin. Ee, ayeti sadakallahul azim ve sadaka rasuluhul kerim ifadeleriyle burada tamamlanmış. Evet, şu diğer pencerelerin üzerinde etrafında yazan yazıları da ayrı bir videoda yeniden paylaşacağım.